İnşallah hepimizin istediği, dua ettiği bir başarı elde edilir ve tüm ülkenin gurur duyacağı bir e, sonuçla ülkemize geri dönerler ve biz gerek federasyon olarak gerekse bütün ülke olarak bütün gerek antrenörle gerek sporcu kardeşlerimizle gurur duyarız.
De iki tane maçımız vardı, Fransa ile ve Tunus'la, onları oynadık. İlk hazırlık maçlarımızdı. Tabii bu maçlar sonuç anlamında e, oldukça iyi geçti. Özellikle Fransa e, galibiyeti bizim için moral için, özgüven için iyi ama tabii yeterli değil. Ne olursa olsun bu maçları kazanmış olsak bile Dünya Kupası'nda oynayacağımız oyun için e, henüz yeterli değil, ölçü değil. Biraz eksiklerimiz var. Daha tam takım e, olamadık maalesef. Sakatlıklarımız var. Geç katılan arkadaşlarımız oldu ama önümüzde de belli bir süre var. Bu sürede e, en iyi şekilde çalışıp hazırlık maçlarını oynayıp hazır olmaya çalışacağız.
Adım adım ilerliyoruz. Kamp dönemi iyi geçiyor. Sakat, sakat olan oyuncular da toparlanıyor. Tolga da bugün bizle idmana çıkacak. Semih abi de daha iyi olacak diye düşünüyorum. İyi bir kamp dönemi oluyor. İyi şekilde hazırlanıyoruz.